Sevgili dostlar, merhaba. Birkaç gün önce Tayyip Erdoğan işte kızlara erkek, erkeklere kız beğendiremiyoruz falan dedi. Yani sanki evlilik oranlarının azalmasında ya da evlilik yaşının geçleşmesinde kendi payı yokmuş da millet birbirini beğenmiyormuş gibi bir laf etti. Bununla ilgili konuşacağım ama aile tarafına, yani aile kurmak gerekliliğine dair konuşacağım. Şimdi biliyorsunuz bir süredir işte böyle anarşizm okumaları falan filan yapıyorum. Bununla ilgili de dün bir yazı yazdım. Kaçırdıysanız onu okuyun derim. Ve ben yazdım diye demiyorum, güzel bir yazı. Devam gelecek. İşin başka boyutlarına bakacağım. Aile üzerine de düşünüyordum. Yani aile kurma gerekliliği üzerine. Dün o araştırmalarım esnasında daha önce okumadığım bir metne denk geldim. Bir edebiyat metni. Bu arada genelde ben şey okurum. Hani böyle okuma falandan kastım şeydir. O konuyla ilgili temel eserleri bulurum. Onların dipnotlarına falan bakarım. Yani o kaynakçası falan vardır ya. Oradan ilgimi çeken daha detay araştırmalara falan giderim. Genelde akademik makale ve kitaplar olur bunlar. Tesadüf bir yerdeki bir alıntıdan oraya atla oraya atla derken bir metne denk geldim. Stephen King'in Siyah Takım Elbiseli Adam başlıklı bir kısa öyküsü. Yani kaç 10 sayfa falandı yanlış hatırlamıyorsam. Gece yatmadan önce onu okudum. O hikayeyi bir özetleyeceğim size ve bu hikaye benim kafamda nasıl bir şey canlandırdı onu anlatacağım. Sonra bu aile kavramına ve aile kavramının bu otoriteye karşı direnme meselesindeki önemine değineceğim. Şimdi hikaye şöyle arkadaşlar, bir küçük çocuğumuz var. Bu küçük çocuk balık tutmaya gidiyor ve abisi daha önce ölmüş bu çocuğun bir arı alerjisi sebebiyle. Balık tutmaya giderken işte bir uyuyakalıyor, uyanıyor ve burnunun ucunda bir arı var. Sonra bir adam geliyor, siyah takım elbiseli. Elini şaklatıyor ve burnunda konmuş arı ölüyor. Çocuk işte adama dönüyor falan ve şeyi anlıyor. Adam adam değil. Adam aslında şeytan. Ve şeytan bir şeyler söylemeye başlıyor buna. Diyor ki bir, şu an diyor az önce annen öldü. Annen diyor bir arı alerjisi sebebiyle öldü. Ve diyor baban diyor, öz baban sana tecavüz etmek için bekliyor evde. Çocuk hayır diyor, sen yalancının tekisin. Sonra diyor ki seni de yiyeceğim diyor çocuğa. Ve çocuk kaçıyor. 9 yaşında bu çocuk. Arkasından geliyor şeytan. Çocuk işte elindeki oltayı falan filan atıyor, kurtuluyor. Tabii şöyle bir şey de var. Şeytanın mesela tek bir işaretiyle bir balığı öldürebildiğini görüyoruz. Çocuğu öldürmüyor. Niye acaba? Sonra dönüş yolunda böyle kanter içinde koşarken babasını görüyor ve baba baba diye onun üzerine koşuyor. Hatta çarpışıyorlar çünkü babası da çocuğa koşuyor. Hani bir şey oldu evladıma diye. Daha önce bir çocuğu ölmüş çünkü baba da biraz çocuğuna düşkün. Ve babanın çocuğuyla ilişkisinin iyi olduğunu da anlıyoruz. Çünkü çocuğa doğum günü olmamasına rağmen olta hediye ediyor falan. Ne oldu diyor. Ya böyle bir adam gördüm şu bu neyse. Önce gidiyorlar annelerine bakıyorlar. Annen diyor ölmedi. Gidiyorlar bakıyorlar evet ölmemiş. Yanlarına bir İncil alıyor çocuk her ihtimale karşı. Tekrar oraya gidiyorlar. Baba da biraz geriliyor. Bir şeylerin yolunda gitmediğini, yani çocuğun anlattığı gibi doğaüstü bir şey olabileceğini düşünüyor ve tedirgin bir şekilde çocuğunu oradan uzaklaştırıyor, koruyarak çocuğu. Ve adam Hikaye ben dilinden anlatılıyor. İşte 90 yaşına gelmiş artık, bir huzur evinde yaşıyor esnada. Diyor ki bu satırları huzur evinde yaşıyorum. Ben böyle bir şey yaşamıştım. Bunu diyor günlüğüme yazmak istedim çünkü içimde kaldı diyor. 9 yaşımdan sonra hiç diyor aklıma gelmedi. Yani hani hiç unutmadım ama böyle aklıma da gelmedi. Normal bir hayat yaşadım ama şimdi diyor tekrar şeytanın yanıma gelebileceğini ve beni bu defa yenebileceğini düşünüyorum. Şimdi bu hikaye ne? Biliyorsunuz özellikle Batı edebiyatında coming of age edebiyatı deniyor buna. Yani hani reşit olma, erginliğe adım atma edebiyatı. Mesela en meşhuru Harry Potter'dır arkadaşlar bu işte. Bu edebiyat türünde işte birisi işte çocuk suluğu, masumluğundan kurtulur, dış dünyanın kötü olduğunu görür, pislik olduğunu görür, anne babasının yalan söylediğini görür falan, öyle bir şey vardır. Motif vardır. Bu böyle basit bir reşit olma edebiyatı değil. Çünkü şeytana inanmıyor. Ve mesela babası, baban sana böyle yapacak demesine rağmen babasına koşarak gidiyor çocuk. Ailenin önemini anlatıyor bu hikaye. Kötülüklere karşı. Ve şeytan mesela dedim ya çocuğu öldürmüyor. Niye öldürmüyor? Çünkü şeytan çocuğu öldürmek istemiyor, yemek istemiyor, derdi yemek değil. Mesela yani şeytan figürü ya bu. Belki Tanrı'yı inkar ettirecek, belki işte kendisine tapmasını sağlayacak. Bunu yapabilmesi için çocuğun ailesiyle ilişkisini kırması lazım. Annesinin öldüğüne inanması lazım, babasının da düşmanı olduğuna inandırması lazım. Ancak ve ancak bunu kabul ettirirse, mesela şey de diyor, abi niye öldü diyor, çünkü annenin genetiği bozuktu. Annen diyor abinin kafasına silah dayayıp sıksa aynıydı diyor. Çünkü o diyor kötü gen annenden geldi, abini annen öldürdü. Babasını işte bir taraftan düşman yapmaya çalışıyor. Çocuk hayır diyor ve orada bir ifade var, diyor ki sesi alışık olmadığı bir sesti. Hani sanki yetişkin bir insan sesi gibiydi. Orada yazar bize şey de hissettiriyor. Aslında ergin olmaya başlamış, büyümeye başlamış. Kendisi bile şaşırıyor şeytanla konuşurken sesine. Ve şeytana hayır sen yalancı bir piçsin diyor. Onu demesine bile şaşırıyor gibi. Büyüme metaforu. Ama o büyümeyi ailesi rağmına ya da ailesini düşman kabul ederek, onlarla çatışmacı bir pozisyona gelerek yapmıyor. Tam tersi ailesini savunarak yapıyor. Ve tabii öykü 1900'lerin başında geçiyor. Daha şey bir Amerika var. Şehirleşmemiş, modernleşmemiş, evlerin birbirinden uzak olduğu ve aile kavramının çok önemli olduğu, ailenin birbirine sığındığı bir Amerika var. Ve ilginç olan 90 yaşına falan gelip işte artık şeytandan yeniden korktuğunu söylemeye başlaması esnasında şey de anlatıyor. Bu diyor yazdığım günlüğü bana torunumun kızı hediye etmişti. Adını hatırlamıyorum artık, çok yaşlandım diyor. Zihinsel melekelerim yavaşladı. Baş harfi S'ydi diyor. Bu bana şunu düşündürdü. Aileden yeniden kopmuş. Bu defa akli melekeler hani zayıfladığı için hepimizin başına gelebilir bu. Bu arada hepimiz yaşlanacağız öyle. Akli melekeleri zayıfladığı için ailesinden kopmaya başlamış ve yeniden o şeytanın tuzağına düşebileceğini düşünüyor bu yüzden. Çünkü artık sığınacağı bir mevzu yok. Şimdi bunu niye anlattım? Hem kitabımda hem daha önceki yazılarımda da sık sık altını çiziyordum. Aileyi hedef alan bir anlayış var. Bu işte woke falan da diyoruz ama sadece bununla sınırlı değil. Aileyi hedef alıyorlar ve aile kurmamızı olumsuz, kötü gösteriyorlar. İki şey saldırı altında. Bir milli kimlik, iki aile kimliği. İşte mesela çok cinsiyet vardır. İşte efendim çocuklar trans olabilir falan filan şeyler. Hep bunlar aile kimliğini hedef alan konseptler. Hedef almasının bir sebebi var.
Aile bu hikayede çok güzel anlatıldığı gibi sığınacak bir limandır. Şeytana karşı en büyük gücündür. Normalde asla o ormana gidemeyeceğini düşünen çocuk mesela babasının elinden tutup tekrar o ormana gidebiliyor. Şeytanı gördüğü ormana gidebiliyor. Ve babası yanındayken hafif tedirgin olsa da korkmuyor çünkü babası onu korur diye düşünüyor. Aile otoriteye karşı da önemli bir figürdür arkadaşlar. Mesela kanunda da yeri var bildiğim kadarıyla. İşte bir anne baba çocuğu suç işledi diye onu satmak zorunda değil. Çünkü satamazsın. Doğal bir bağdır o. Hatta şey derim ben. Mesela anneyle özellikle çocuk arasındaki ilişki, çünkü o genetik bir ilişki, şey bile değil. Öğrenilen bile değil. Bak, babalık ve babaya karşı evlatlık öğrenilir. Mesela oğlum yeni öğreniyor bunu. O yüzden bana daha düşkün şu sıralar. Çünkü o yani genetik olmayan bir şey. Başka bir şey o. Ama anneyle genetik, yani annenin salgıladığı hormonlar var. Çocuğun salgıladığı hormonlar var ve emzirme eylemi var. Bu doğal bir bağ. O yüzden çok ahlaksız bir bağdır. En iyi yine edebiyattan örnek verelim. Örneklerinden birisi Atsız'ın Ruh Adam romanında. Yani Selim Pusat'a yalnızca annesi sahip çıkar. Herkes ona sırt çevirmişken yalnızca annesi merhamet ister oğlu için. Yani bir tecavüzcünün, ne bileyim bir böyle iğrenç bir insanın, bir katilin annesi için dahi çocuğu hala çocuğudur. Ve ondan kolayına vazgeçemez yani. Onu kolayına sırt dönemez ona. Dönse bile mesela o anneye diyelim ki hadi bu ipi sen çek desen çekemez. Bir başkasının ipini belki çekebilir yani. Çok menfur bir insanın ipini çekebilir ama kendi çocuğunu çekemez. Bu manada söylüyorum. Ahlaksız diye. Çünkü koşulsuz. Babayla eğer sağlıklı bir baba figürüyle büyüdüyseniz ve ya bu şey demek değil bu arada. Babam beni çok dövüyordu. Ya döver, dövmek değil yani. Hani sağlıklı bir baba evini korumaya, işte çocukları için maddi imkanları seferber etmeye odaklı bir babadır. Geri kalan şeyler daha iyi olsa keşke ama en temel fonksiyonu budur babanın. Ve bu fonksiyonlarını yerine getiren bir babanız varsa o sağlıklı ilişkiyi onunla kuruyorsanız onunla da aynı şeyi yaşarsınız. O sizi her şartta savunur. Ondan sonra o her yani tamam mesela size kızar, sizi döver ama ele de dövdürmez sizi. Anlatabildim mi? Hani birisi babanıza şikayete geldiğinde şey diye korkarsınız. Ya aman işte babam şöyle yapacak. Yani onlarla bir olacak. Hayır, babanız onu dövebilir bu arada. Sen benim oğluma ne demeye çalışıyorsun diye. Böyle şeyler yaşadım çünkü ben çocukluğumda. Şimdi bu size bir güven verir. Bakın ben biraz çekiniyordum da işte aile kurduğumda falan daha korkak bir insan olur muyum diye. Hayır, daha cesur bir insan oldum. Çünkü bu defa uğruna ölmeye ve öldürmeye değer varlıklar girdi hayatıma. Böyle bakıyorum o işe. Başka sorumluluklar girdi. Anlatabildim mi? Üstelik kayıtsız şartsız bir rahat hissedebildiğim bir ortam o ev. Fakir evi de öyle, zengin evi de öyle. Yani konfordan bahsetmiyorum. Ama evlilik özellikle şudur arkadaşlar. Karın adam öldürse cesedini sen gömeceksin. Ya da kocan işte ne bileyim hırsızlık yapsa onu satmayacaksın. Hani bunu böyle yapın anlamında söylemiyorum. Bu ilişkinin doğasında böyle bir şey vardır. Suç işlemeyelim şimdi durduk yere ama bunu böyle kurabildiğiniz insanlarla mutlaka aile olun. Çünkü hayatta çıpasız, sabitsiz salınan bir insan bence daha korkak ve otoriteye karşı daha zayıf. O adam bazı şeylere daha kolay ya da kadın daha kolay ikna edilebilir. Daha kolay boş verebilir. Daha kolay pes edebilir. Mesela benim şu an pes etme şansım yok arkadaşlar. Yani elime bakan hani şey diyor ya, bir başıma kalsam şehir sultana kul olmam. Viran olası hanede evladı iyal var. Tam tersi benim için. Belki kul olurum ama şu an bir canlı var Üzerinde sorumlu olduğu. Yalnızca ona maddi imkan değil, hayatla başa çıkabilme ve kendi hafsalamdaki düzgün insan olma şeylerini de, motiflerini de aktarmak yükümlülüğünde hissediyorum kendimi. Şimdi bunu yapabilmek için pes edemezsin. Şey anlamında da şöyle düşünün, ben öyle konfora falan düşkün bir insan da değilim. Yani hani bazı konforlara düşkünümdür, uyku gibi, ama yani işte sigara paramı falan kazanıyorsam yeter normalde benim için. Tek göz odada da yaşarım. Dert değil. Ama çocuğun olduğunda bununla yetinmek sana yanlış geliyor yani. Daha fazlasını istiyorsun çünkü öyle bir şeyin de var. Seni dürtükleyen bir şey var. Bu kendini geliştirmene de sağlıyor bu arada. Yani kendini hep aşmaya çalışmam ve bunu engelleyen mekanizmalar varsa onunla kavga etmeye de sevk ediyor seni. Çünkü artık günahsız bir canlı var uğruna o mücadeleyi vermek için. Bu arada o canlı da 20 yaşına gelince belki sevimsiz bir şey olacak, onu bilemezsin ama şu anki haliyle bütün çocuklar öyledir, günahsızdır. Bu şey, his, o aile olma hissi, hem baba olma, hem evlat olma, hem eş olma, hem kardeş olma hissi insanı güvende hissettiren bir şey. Ve insana amaç veren, insanı tetikleyen bir şey, sürükleyen de bir şey. Bunu elinizden aldıklarında özgürleşmeyeceksiniz. Yani şey arkadaşlarım var ya, özgürlüğüm gidecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bir de tabii biraz hani bütün çağlarda olmuş. Kadınlar erkeklerden, erkekler kadınlardan şikayetçidir. Yani düzgün erkek kalmadı, düzgün kadın kalmadı. Bak 5000 yıl önce de benzer şeyler söylenmiş yani. Hani işte kimle evleneceğiz? Ya o tamam, onunla evlenme, başkasıyla evlen. Şimdi Tayyip de diyor ya beğendiremiyoruz. Ona ayrıca en son geleceğim. Ama herkes öyle olmak zorunda değil. Yani o senin kötü kodladığın gibi olmak zorunda değil. Ve bütün hem biyolojik doğanın hem sosyal doğanın, insan sosyal uzantılarıyla da var olan bir varlık. Yalnızca biyolojik bir varlık değil. Doğanın seni zorladığı bir şey aslında bu. Aynı zamanda yaşam formu. Onun içine girdiğinde çok daha güçleneceksin ve çok daha özgürleşeceksin. Bu şey değil yani mesela işte ben hayatta bu arada evin içinde insan sevmem ha. Çünkü liseyi yatılı okudum. Hani liseyi yatılı okumak şeydir böyle biraz kalabalıktan nefret edersin. Çünkü af buyur tuvalete bile giderken 5 kişi gidiyorsun. Yatılı yaşam böyledir. O yüzden tek takılırım. Hani karım da odama girmez. Böyle bir inim var benim. Sigara da zaten sadece orada içebiliyorum. Hani şey değil bu hani işte bundan taviz verdim falan. Ya değil, tamam orada işte bir kendimizce şey alanı yarattık yani. O da baktı ki ben de böyle seviyorum. O da ona saygı duydu. Diyelim ki ben de onun bir şeylerine saygı duyuyorumdur. Sizin de hayatlarınız böyledir ve böyle olacak. Hani bu bir şeyden vazgeçmiş olmak değil. Fakat şunu da biliyorum. Yani işte hastalansam başımda birisi var. Mesela yani bazı abilerimiz de izliyor. Onlara da böyle bir acı hatırlatma yapmış olalım. Onların da dostu, birçok dostumuz olan ağabeyimiz peş peşe kalp krizinden vefat ettiler. Hepsinin ortak özelliği bekar olmalarıydı arkadaşlar. Muhtemelen yani yanlarında eşleri olsaydı ben şu an kalp krizi geçiriyorum deyip hastaneye yetiştirilebilirlerdi. Yani basit bir örnek gibi geliyor ama bu basitlikler toplamı çok sofistike ve şaşalı bir şeye dönüşüyor aile ortamında. Bundan kaçmayın. Yani şey gibi düşünmeyin, aman ne sorumluluk alacağım, efendim nasıl olacak falan filan. Aile iyidir. Ama sorun ne? Maddiyat. Sorun maddiyat. Yani Bak ben düğün yaptım. Sonra baya kötü oldum yani. Hani bir sürü borca girmişiz falan. Hani bir de o zaman artık hani bir kere evleniyorum falan filan hissi var ya. Ya bugünkü aklım olsa yani karım da öyle şey değildi düğün yapalım falan filan. Benim bu arada tek derdim hani hem birkaç şehir değiştirdiğim için yaşamda hem yatılı falan okuduğum için benim Türkiye'ye dağılmış çok fazla arkadaşım var. Akrabalarım da var sevdiğim. Onları hep bir arada bir görebilme şeyiydi. Hani bir tek o anlamda güzel oldu. O insanları gördüm ama baktığın zaman kimseye faydası yok. Bir şeyi yapalım ya. Böyle bir toplumsal konvansiyona dönüştürelim bunu. Abicim düğün mevzusunu kapatalım. Ya bu şeye dönüşsün. Böyle 3-5 kişiden neyse yakın arkadaşlarından yemek yedin. Yok emminin dıdısı yok bilmem neyi çağırdığın şey olmasın. Basit bir yemek belki işte yemek bile değil ya. Bir ayaküstü bir tören yapıp nikah töreni yapıp insanlarla ne kadar güzel deyip onları da şahit ettiğin bir ayaküstü hatır sorduğun bir şeye dönüştürelim bunu. Yani işin bu tarafına odaklanalım ki şeyi çok görüyorum. Etrafımda da var öyle arkadaşlarım. Bunda çiftler var ya da işte ne bileyim hem bekar olup evlenmeyi çok isteyip maddi şartlardan ötürü evlenemeyen çok arkadaşım var. Çok üzülüyorum yani hani böyle bir toplumsal zaruret gibi o düğün yapma şeyi ve bugün gerçekten bir düğün yani zannetmiyorum diğer böyle eşyayı meşyayı geç 300-400 bin liradan aşağı olmaz. Yani sadece salon malon işte dans edildi, yemek yendi falan filan hikayesinden bahsediyorum. Korkunç bir para. Yani kimse bu kadar para kazanmıyor arkadaşlar yani. Çok az insan şey kazanıyor. Bunu rahat karşılayabilecek bir para kazanıyor. Çok az insanın kenarda köşede bunu rahat karşılayabilecek bir parası var. Sadece kazanmak değil, birçok insanın birikimi de yetmiyor buna. Ama bu korkuyla evlenemediği zaman bu arada şey de söyleyeyim, evlilik ekonomik manada da avantajlıdır. Yani o orada sen burada ikiniz ayrı hayat yaşarken harcayacağınız toplam para daha fazladır bir arada yaşadığınız toplam parada. Yani sofraya bir tabak daha koymak iki ayrı sofra kurmaktan daha kolaydır basitçe. Dolayısıyla eğer yani evliliğe böyle şeyle yaklaşıyorsanız, aman evlilik beni özgürlüğümü kısıtlayacak, şöyle olacak, şöyle, böyle yaklaşmayın. O size özgüven sağlayacak ve iki şey bu bütün şu sıralar okumalarım bunun üzerine. Birisi milli kimliğin bu küresel fenomenlere karşı, biri de aile kimliğin, o da kendi milletine karşı. Otoriteyle problem anında en büyük sığınağındır arkadaş. En büyük sığınağın odur. Orada güçlü bir şey kurabiliyorsan. Bu arada bu şey değil hani eşler birbirini çok sevecek, hani eşler bütün sorunlarını konuşmayla çözecek değil. Bak bu arada ben de öyle bir adam değilim. Hani size akıl veriyor gibi hani süper bir evlilik hayatım var değil. Ben bayağı uzlaşması zor bir insanım ya. Allah da karımdan razı olsun. Çekiyor beni yani. Eşler kavga edebilir, eşler ne bileyim yani sorun yaşayabilir falan filan ama o bağ, anlatabildim mi? Hani mesela biz şöyle düşünün. Oradan örnek vereyim. Hani aile şey gibi, milletin küçük dünyamızdaki iz düşümü gibi bir denklem kurdum ya. Şöyle düşünün. Askere gidiyoruz ve gerekirse ölmeye hazırız değil mi bu millet için?
Bu milletin bütün mensuplarını seviyor muyuz? Yani o nefret ettiğin adam var ya, komşunun çocuğu, o mesela yere tüküren tip, seni taciz eden insan. Neyse. Onun için de ölüyorsun. Yani millet olma hali böyle bir şey. O cepheye gittiğinde onun için de kurşun atmış oluyorsun. Ama meseleye öyle bakmıyorsun yani. Böyle bir bağ bu. Yani kavga edebilirsin, ne bileyim, hatta böyle çok büyük kavgalar yaşayabilirsin, büyük anlaşmazlıklar yaşayabilirsin. Ama o bağı kurduysan, yani biz bir artık aileyiz. Her halükarda kavga da etsek, o da olsa bu da olsa dünyaya karşı sırt sırta vereceğiz. Bunu yakaladığınız kim olursa olsun onunla mutlaka ve mutlaka evlenin arkadaşlar. Ve mutlaka bu arada çocuk yapın. Çocuğun da ben çok korkuyordum. Hani çok maliyeti olacak diye. Çocuğun maliyeti okurken arkadaşlar. Bir bez maliyeti var. Bezi de karşılarsın yani. Bez çok zorlamaz seni. Okul yaşına gelince maliyetli. Ne kadar önce yaparsan çocuğu, sen o kadar genç ve enerjikken büyümeye başlıyor ve o yüzden daha maliyetsiz de büyütebiliyorsun onu. Okula başlayınca da artık Allah kerim, ona benim çözüm yok. Onun çözümü de Tayyip Erdoğan'ı göndermek arkadaşlar. Tayyip Erdoğan'ı gönderdiğimiz zaman evlilikle ilgili diğer maddi problemleri çözebiliriz. Ama bunu şey de biliyorum, böyle hani çiftler var bizi <laughs> beraber izleyen arkadaşlar falan. Abicim düğün şeyini lügatınızdan çıkarın. Yani hani şu an kimsenin düğün istediğini de zannetmiyorum. Öyle bir genç kızın, okumuş yazmış bir genç kızın aman düğünüm şöyle olacak, aman şöyle olsun falan. Bunları da umursayacağını zannetmiyorum. Biraz çevre etkisiyle, kültürel etkisiyle umursuyorsa o hanım kızımız da umursamasın. Mutlaka aileler kurun, dirençli merkezler kurun. Bir de eğer bizi izleyerek güzel vakit geçiriyorsanız size bir şeyim olsun bu. Hani ricam olsun hatırım için. Çocuğunuz olursa da adını mutlaka Türkçe koyun arkadaşlar. Yarın çekim yapmayacağız. Daha doğrusu çok hızlı gündem olmayacak. Kıymetli bir hocamızla Ecce Homo bölümü çekeceğiz. Yoğun bir bölüm olacağı için gündem programına eğer çok sıra dışı bir şey olmazsa, yani Türkiye gündemine oturan bir şey olmazsa gündem programı çekmeyeceğiz arkadaşlar. Cuma günü çekeriz artık. Cuma'ya dek kendinize iyi bakın.